Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ve Minecraft bitirmeye çalışacağız. Şimdi deneyelim. Bu arada kostümüm nasıl? Sağ tarafta görüyorsunuz. Şimdi deneyelim. Şimdi yeni dünya oluşturalım. Dünyamızın adını evet oluşturduk. Sadece hilelerden envanteri koru yaptım. Bir de koordinatları göster dedim. Bir de günleri göster dedim. Şimdi başladık. Kılıç, kazma, bal. Allah! İki tane kılıç yaptım da neyse birisi yedek kalsın. Şimdi önce bir ağaç kıracağım. Sonra taş falan toplayacağım. Küçük bir ev yaparım. Sonra da maden. Bunlar şimdi almak istemiyorum envantere.
Evet, şimdi şöyle bir bakalım etrafa. Yakınlarda zaten köy vardır. Şöyle bir ağaca çıkacağım, bakacağım etrafa. Şimdi bu tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Bu arada koordinatımız eksi 1000'deyiz. Eksi 1100'deyiz daha. Şimdi bu taraftan gideceğim. Aha, köy gördüm. Evet arkadaşlar, siz görüyor musunuz bilmiyorum. Bak tam şu uçta arkadaşlar. Görürsünüz büyük bir ihtimalle. Güzel bir yerde, tepede. Bak bir dakika, orada maden mi vardı? Bura ne? Aha, kömür. Hemen bir burada taş kasılayım ben. Şu kömürleri kırdıktan sonra. Hemen bir taş kazma yapayım. Bu kazma acayip yavaş kırıyor. Taş kazma. Atayım gitsin kenarı. Bunu aldım. Böyle. Şimdi bir taş kasılalım. Sonra köye gidip zaten oradan bir ev buluruz. Orada biraz kaldıktan sonra kendi evimizi yaparız.
Evet arkadaşlar, kardeşim geldi yanıma.
Merhaba. Tamam.
Arkadaşlar şimdi hep videoyu 20 dakika yapacağım. Yani kaç dakika? 7 dakika bu video daha olmuş. 20 dakika, yani bölüm bölüm yapacağım kısacası. Şimdi köye gidecektim ama şurada bakın maden gördüm. Acaba önce nereye gitsem?
Sonunda dedi.
Şimdi burada bir maden var. Ama ondan önce köye gideceğim. Oo, bayağı büyük bir köy sanki. Hatta yüzerek. Şurada kömürler var. Onları alırız. Aha demir. Uy. Bunlarla kazma yaparız.
Kaç. Bana çarpıcı daha çok kömür demeyeceğim.
Yaparım ben.
Nerede demir? Aa.
Yok. Çubuğun yaptı. Ortada ikiye böldüm.
Oo, buradan bayağı bir kömür çıkar. Üf.
Üf, üf. Kömürle bakayım.
Yuh, bu ne lan?
Bakayım mı kömürüne?
Zeynep dur bir bak. Ben de bilmiyorum. 44 tane kömürüm var. Yani bir stack hemen.
44, 44, 4, 4, 4, 4.
Hemen hemen. Ama şimdi biter. Ama bayağı çıktı yine de. Evet, tahmin ettiğim gibi burada bitti.
Çin, çin.
Bilerek yedek kazma yaptım arkadaşlar. Yavaştan köye gideceğim, yoksa bu gidişle ölürüm.
Örümcekler çıktı. Ben kaçar. Gece olmuş.
Evet, onları ya da gömleşini
İskelet var. Kaç. Kaç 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 kaç.
koş koş.
Allah Allah. Çok pis düştüm. Acıktım da yemek de yok da köyden bulurum.
Çık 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 çık.
Hemen şu eve bir sığınayım. Lan nasıl gireceğim ben bu eve?
Açma şeyi var.
Oğlum bu ne? Açma şeyi de yok. Kapısı da yok bende. Bu ne lan? Aha sandık. Aha yemek çıktı.
Abi yemek dediğin şeyin heyecan oldu.
Hemen bir fırın yapalım. Bu ne istiyor lan? Bunu istiyor. Tamam.
Abi
Etleri pişireyim hemen yiyeceğim. Lan yatak da mı yok bu evde? Ne gıcık bir ev ya.
git başka eve.
Yatak bile yok evde ya. Şimdi gideyim başka eve.
Evet.
Biftek.
Bekle mi?
Et.
Evet. Dedim o yok ki pamuklardaki ev.
Tamam, sandıkta da bir şey kalmadığına göre gidebiliriz. Böyle dışarı gündüz gibi gözüküyor suyun içinden ama aslında gece. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Buğdaylar düşmüş. Allah! Creeper'ın yanında doğdum. Ya hadi Zümrüt. Aa, Allah'tan ekmek. Creeper'ın yanında nasıl doğdum, bir şey oldu öyle. Kalk lan. Ne satıyorsun? Ne satıyorsun oğlum? Kaçma lan. Ölüyor vallahi ölüyor. Lan oğlum ben öldürdüm. Uyuyamam da şimdi, yakında canavar vardı. Hemen uyu uyu uyu. Kaç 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 kaç.
Ha.
Bir şey yoktu bunun içinde. Tamam, sabah şu an. Maç değil.
O.
Şimdi burada minik bir tarla. Aha dur lan.
Benim taya dedim büyük tayak.
Ne büyüğü Zeynep. Göt kadar tarla.
Ne yapacağım?
Zombi sesleri nereden ki? Evet, aşağıda maden var. Bakalım.
Ama açıklamadan yok.
Nasıl yok? Allah Zeynep. Hani maden yoktu? Evet abicim, kesinlikle maden yok burada. Hadi öldürün, tamam.
O adam yok.
Aynen yok Zeynep.
<laughs>
Sen benden iyi biliyorsun sanki Minecraft'ı. Demir golem çık lan.
Ne?
Aha. Oo, buranın içinde inşallah büyük bir maden vardır da.
Yok.
15 tane de demirimiz var. Tamam. Bu yatağın rengini sevdim. Envanterimi alayım. Bu ne satıyor? 20 tane şeye bir zümrüt. Alayım mı lan?
Ek.
Aldım. Bir tane zümrüt aldım. Bir zümrüte de 6 tane ekmek mi veriyor? Hadi onu da aldım. Hı.
Hayır.
Nasıl bir şey lan böyle?
Bu köy de çok büyükmüş ya. Çok iyi oldu büyük olma. Şimdi hangi evi seçeceğim? Ay siz yanıyorsunuz mu? Allah beni de yaktınız lan.
Ay çiçeğini unutma. Gelin bak. Şuraya şuraya.
Lan köylüyü öldürmeyin ha. Hayırdır lan? Zombi bana fake attı oğlum. Ne satıyorsun? 14 tane. Ha, bir bok satmıyor.
O zaman niye köyü kurtardım, boşuna kurtarmışım. Şunu, bu çete abi, he, boşuna kurtarmışım.
Oğlum şey sesleri geliyor lan. İskelet sesleri. Lan ne bitmez bir şeymiş abi. Oha. Bitti ya, şükür şükür bitti. Ne oluyor lan? Aşağıda mısın Allah kaç? Şimdi vuracak beni.
Hadi ev boy. Hadi
Aa, bu ev güzel gibi. Tarlası da var. Uy.
bak bakayım içine. Atla bu maç bu kadar atladı.
Bakalım. Evimiz kaç katlı diyecektim. Orada bir bok yok da.
İç içiyor.
Ya oğlum göt kadar ev, ben burada kalmam ya. Şunu alayım da. Of.
Bu kadar evde. Tabii ki de.
Şu yemekleri alayım.
Hayır patatesin oldu. Patates çeki çeki de.
Kaç dakika oldu lan videoya başlayalı? 20 dakika. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşürüz.